Doktor yetiş, Bolu elden gidiyor.
Aa!
Doktor!
Aa!
Ne oldu? Neyin var senin?
Aa!
Hocamı çağıralım.
Yola çıktık memleketin dertleri için.
İsraf yollarında kaçak var. Otopark yetmezliği var. Ulaşım kanalların tıkanmış. Vitamin eksikliği var. Ekonomin bozuk. Hepsinden önce dürüst olmak gerekirse sende duruş bozukluğu var. Şu elini vicdanına koy. Sana şimdi ilacını yazıyorum. Reçete alabilir miyim?
Aa!
Sabah akşam tok karnına saadet yazıyorum. Hocam.
Tespitlerin de teşhislerin de doğru. Aferin.